Aferin, aferin oğlum, çok hoşuma gittin.
Görev kutsaldır ve de namustur. Görev namusu, görev kutsaldır. Kutsal görevin namusu, bekçi namusu ve bekçi kutsaldır.
Aferin sana, aferin. Çay getirin, çabuk. Buyur iç.
Allah! Ah! Allah Allah! Hiç bardakta durmuyor bu çaylar.
Kahvecinin çırağı acemi.
Çok sakıncalı. Kendini görevine adamamış.
Buyurun.
Siz buyurun.
Biz şimdi içtik oğlum.
Sağ olun.
Otur, rahat et bakayım, ha şöyle.
Ah. Ah.
Dün gece dayı beyle görüştün mü?
Tabi görüştük.
Acaba kendileri bir gün yani buraya gelirler mi?
Bugünlerde gelemez, kuduz aşısı olacak.
Estağfurullah, aman efendim, aman!
Geçenlerde kancığın biri ısırmış. <laughs>
Gir! Hayrola?
Fabrikanın akıttığı pis, kirli sular yüzünden 4 koyunum daha öldü bey. 62 koyunluk sürüden 8 tane kalmıştı. 4'ü daha gitti. Allah rızası için kurtar bizi.
Oğlum, iş belediye encümeninde. Bakanlık da ilgilendi, rapor istedi, yazdık, çizdik. Ama karar çıkmazsa ben ne yaparım?
Siz zahmet etmeyin. Ben bakarım. Gel benimle bakayım. Yürü.
Nereye?
Patrona.
Randevun var mı?
Kanun randevu tanımaz.
Randevun yoksa giremezsin.
Girerim arkadaş. Kanuna karşı mı geliyorsun? Bekçi demek devletin bel kemiği demektir. Bekçi emniyet kuvvetlerinin azı dişi demektir. Bak hala duruyor. Hadi bakayım. Bas. Herkes görev başına, dağılın. Mesai saatinde laubalilik istemem. İşbaşı, hadi bak. Dağılın. Dağılın bakalım.
Çok kesiyor seni kız. Bırak budalayı. Yeni komşu. Bana bir askıntı ki görme.
Ne oluyor? Ne bu rezalet?
Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin. Nereye akıyor fabrikanın zehirli suları?
Derdi sana mı düştü?
Kuyuya düşecek değil ya, kanun ben olduğuma göre bana düşecek.
Bak attırma tepemi, fena yaparım.
Bok yaparsın. Akıttığın o sularla bu adamın koyunları ölmüş. Şikayete gelmiş, dövdürmüşsün. Yalan dolan raporlar düzmüşsün. Ama bu işin sonu geldi artık. Her şeyden önce insan sağlığına zararlı. Sana 10 gün müsaade. 10 gün içinde bütün kanallar kapanacak.
Yok canım, kapanmazsa ne yaparsın?
Seni dayıma havale ederim. Bir paçadan kavradı mı, dünyan kayar. O kadar. Ne dedikodu ediyorsun lan? Kılıbık.
Bu işlerin tadı kaçtı. Hıyarın birinin koyunları ölmesin diye koskoca fabrika 10 milyonluk kanal yapacak ha? Hepsi servet düşmanı.
Beyefendi, bu iş daha önce belediyeye rapor edilmiş. Onlar da bakanlığa bildirmişler.
Öyleyse yönetim kurulu toplansın, bu meseleyi görüşelim.